Ve buralarda süpürdüm. Şimdi hemen aşağı inip bir güzel kahvaltımı yapayım. Abi ne yapıyor acaba? Abi sen ne yapıyorsun?
Bunu beğenmedim ya.
Ne yapıyorsun lan?
Oo, bu çok güzel. He? Telefonda takılıyorum. Instagram'dayım.
Ha tamam, ben kahvaltı hazırlıyorum ha, haberin olsun.
Kahvaltı mı? Dur dur dur, kahvaltı hazırlama, sana bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Efsane bir tane pantolon buldum Sakar. Bunu almam gerekiyor. Para var mı üstünde hiç?
Abi vallahi yanımda para yok ya. Neyse neyse buluruz para. Hemen şu kahvaltıyı yapalım da daha sonra gidelim bir alışveriş yapalım.
Tamam. Ben azıcık oturuyorum o zaman, sen kahvaltıyı hazırla.
Tamamdır abi. Evet arkadaşlar, şuradan hemen bıçağımızı aldık. Daha sonra arkadaşlar şuradan bir gördüğünüz bardağımızı alalım. Çünkü bir tane arkadaşlar meyve suyu yapacağız. Hızlıca şöyle ekmek alalım buradan. 2 tane ekmek de aldık. Şimdi ise arkadaşlar ekmeğimizi şuradan gördüğünüz gibi dilimliyoruz. Tost haline çevirdik. Daha sonra arkadaşlar bu tostların hepsini teker teker buradaki arkadaşlar tost makinesine yerleştiriyoruz. Yerleştirdik. Daha sonra bunları arkadaşlar şöyle ısıtıyoruz. Tamamdır, bunlar ısına dursun. O arada da ben elmalarla karpuzu nereye koymuştum? Onlar dolapta ya, doğru. Buradan 4 tane arkadaşlar gördüğünüz gibi karpuz alıyoruz. 2 tane elma alıyoruz. Bunlar arkadaşlar buradaki bunun ismini bilmiyorum. Bunu katıyoruz işte. Daha sonra bunu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bir güzel meyve suyumuz hazır oluyor. Abi kaç tane meyve suyu istiyorsun?
Sakar, ben çok acıktım. Çok acıktım, hadi ya. Kaç tane mi? Bir tane yeter.
Tamam tamam. Isınıyor ısınıyor, dur hazırlıyorum bunları ben. Şöyle 2 tane daha yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Bunlardan 2 tane daha. Şöyle hemen meyve suylarımızı alalım. Tamamdır. Otur otur. Geliyor yemek. Telefona takıl.
Tamam hadi. Bakayım şunlara. Bu pantolonu beğenmedim. Bu tişört de gıcık olmuş.
Tamamdır. Şöyle.
Oha! Sakar! Bizim videomuzu paylaşmışlar internette.
Ne oldu?
Şuna bak.
Kim paylaşmış?
Ünlü olduk lan. <laughs> İşte bu be.
Tamamdır. Lan! Abi kapı çalıyor.
Kapı mı çalıyor? Kim lan bu sabah köründe?
Allah Allah.
Aha! Biri var kapının önünde.
Merhaba efendim, kargonuz geldi.
Kargo mu? Biz kargo sipariş vermedik ki. Bir şey almadık biz.
Ha, ben verdim ben verdim. Oo tamamdır. Teşekkürler kargocu bey.
Bir de Mahmut'un bir ses kaydı var.
Mahmut'un ses kaydı mı var? Niye?
Ne bileyim ben efendim, Allah Allah ya.
Niye lan?
Mahmut'un ses kaydı varmış. Sizlere onu bir dinleteyim.
Tamamdır, bir dinleyelim bakalım.
Dinlet bakalım.
Aynen Sakar merhaba, benim sesim sizlere geliyordur şimdi. Sizlere çok güzel bir oyun eşyası gönderdim. Sakar'ın eşyalarını da ben aldım. Hadi bakalım bu eşyalarla kendinize çizdiğiniz şeyin gerçek olacağını anlayın. Hadi bakalım iyi şanslar.
Aha. Bu ne lan Sakar?
Abi ne dedi ben anladım.
Sakar. Adam bildiğin şey dedi oğlum. Bir şey dedi işte. Ay kafam yandı benim. Kargocu bey kardeşim teşekkür ederiz kargo için. Sen gidebilirsin. İşin yok senin burada.
Önemli değil, önemli değil. Hadi görüşürüz. Vallahi ilk defa böyle ses kaydı duydum. Ben gidiyorum artık.
Tamam tamam hadi kendine iyi bak. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz. Hadi bakalım arkadaşlar.
Sakar ne gelmiş? Ne gelmiş Sakar?
Abi çok değişik eşyalar gelmiş. Böyle benim bilim adamı gözlüğüm gelmiş. Ne yapacaksak bunu? Allah Allah, bir tane silah gelmiş. Oy silaha bak lan.
Oha AK yollamışlar. Sakar polis polis vardır. Kapat şu kapıyı. Heh, tamam. Etrafta kimse yok değil mi? Tamam tamam. O silahı bana versene hemen.
Allah Allah, ama sık bakayım silah, tamam mı? Tehlikeli.
Ver bakayım bir. Oo mermisi de bir deneyeyim bakayım. Hop. Ha.
Heh.
Dur şarjörünü değişeceğim bunun.
Tamam. Bu gözlük seninmiş abi, gözlüğü al.
Tamam.
Yap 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 yap.
Oy. Oha çok güzel lan bu AK. Şu gözü de takayım. Oo çok güzel oldu.
Tamamdır.
Yakıştı mı Sakar?
Yakıştı yakıştı. Hemen neyse neyse şu yemeğimizi yiyelim mi gidelim diyeceğim de. Abi ne dedi biliyor musun Mahmut?
Ne dedi?
Abi vallahi şey dedi. Bu dediğim eşyalarla gidip kendinize çizim yapıp gerçekleştirebilirsiniz dedi. Yoksa bu çizim makinesi mi?
Çizim makinesi mi? Oha öyle bir şey var mı lan harbiden?
Olabilir belki abi, gidip bir deneyelim mi?
Tamam dur şimdi meyve suyumu içeyim.
İç bakalım abi. Hadi bakalım arkadaşlar, çok merak ettim ya.
Aa.
Bir daha bir su almamız lazım. Baksana lavabodan su akmıyor.
Çık çık onun borusu bozulmuştur. Ben onu tamirciye söylemiştim. Gelecek o işi yapmaya. Bakayım bir.
Tamam tamam, su koyalım, su su.
Tamam onun borusunu yaptıracağım ben.
Neyse.
Tostumu da alayım şöyle biraz daha Aa, doydum.
Evimizin önünde arkadaşlar şu sandığı da çekelim. Neyse abi gel gel gel. Şimdi makine yapmaya başlayalım. Makineyi nereye yapalım biliyor musun? Bu evimizin yanına yapalım bence.
Makineyi buraya mı yapalım? Aa olur aslında buraya.
Aynen aynen olur ya, küçük bir yer zaten. Bu arada arkadaşlar siz de köyümüzü ilk defa görüyorsunuz. Bizim arkadaşlar köyümüz bu şekilde, yani küçük bir yer. Daha sonra arkadaşlar yavaş yavaş büyüteceğiz tabii ki de. Neyse şöyle.
Arkadaşlar Sakar'ın burası yeni köyü. Hatta burada çok gizli şeyler oluyor. Şu surların arkasında baya kötü şeyler var. Gece gittik bir ara korktuk ya.
Aynen arkadaşlar ya. Neyse şöyle yapalım. Daha sonra burayı böyle. İki tane zombi vermiş. Bu zombileri galiba buraya hapsedeceğim abi ben ya. Neyse arkadaşlar bakalım şöyle hapsedelim. Daha sonra arkasından düşeriz. İlk defa böyle bir makine yapıyorum abi ben.
Bu nasıl makine Sakar ya? Ben var hiçbir şey anlamadım yaptığın şeyden ha.
Abi bekle, anlayacağım birazdan, anlayacağım. Sen de git şey yapsana abi. Kapı yapsana bize. Kapı yap, kapı.
Tamam bildiğimiz kapı mı? Yapıyorum o zaman. Şuradan hemen bir tane odun kırayım. Basit kapı yapmak. <laughs> Böyle. Şunu da kıralım.
Tamam yap bakalım abi. Şöyle. Tamam da demirden olsun ama. Eve git, demir vardı evde, hatırlıyor musun?
Oo demirdense bekle Sakar. Desen öyle ya. Allah Allah.
Hadi hadi hadi.
Tamam o zaman şöyle yapacağız.
Vallahi arkadaşlar ilk defa Mahmut'tan ilk defa böyle bir oyun görüyorum. Nasıl oyunsa Mahmut bizi öldürmeye mi çalışıyor anlamadım ya.
Hemen o zaman şuradan bir tane kapı yapayım kendime. Kaç tane lazım?
Abi vallahi bize iki tane kapı lazım.
Tamam, şu demirleri de al. Bunları da böyle yap. Bunu da böyle yap. Tamamdır, aşağıya böyle, üstte böyle yaptım.
Hadi bakalım.
Getiriyorum.
Şurayı şöyle tamamdır. Buradan böyle çektik.
Al Sakar.
Tamam abi bekle şunu çekeyim de.
1, 2.
Tamam.
Tamam.
Hop abi bir de bize merdiven lazım. Bu odunlardan da merdiven yapsana.
Ne merdiveni ya? Bildiğimiz merdiven mi?
Aynen iki tane merdiven yap.
Tamam, merdiven de yapıyorum hemen. Şöyle merdivenimizi yapalım.
Hop.
1, 2, 3 tane yaptım.
Tamamdır. Yap yap. Evet arkadaşlar şu zombileri koymadan önce şuradaki arkadaşlar üstünü kapatmamız lazım. Çünkü zombiler arkadaşlar biliyorsunuz. Yani güneşli havada arkadaşlar yanıyorlar. Yanmaması için hemen koymamız lazım. Abi gel bana yardım et ya.
Geliyorum geliyorum, etrafa baktım polis var mı diye. Kimse yok Sakar. Elini çabuk tut ama.
Tamam. Abi bunun üstünü kapat abi ya. Yardım et bana biraz. Çok yoruldum ben.
Ver ver ver, yaparım hemen ben. Şöyle çıkalım hemen üstüne. Hop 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 hop.
Zombilerin yanmaması için yapıyorum.
Tamam. Zaten onlar şeri yaptım. Tamam dur bekle. Şuraları kıralım önce şöyle.
Hadi kır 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 kır.
Tamam.
Neyse arkadaşlar şu olsun bakalım. Ne bakıyorsun lan zombiler bakıyorsun. Hep pamuk güzel oldu zaten.
O zombi anca bağırıyor Sakar ha. <laughs> Vaa diye bağırıyor.
Abi işte zombi abi. Zombiler ne yapar? Bağırır.
Niye ya? Bütün zombiler bağıracak diye bir şey mi var? Allah Allah. Bunu da böyle. Bunu da böyle. Bunu da böyle. Bunu da böyle.
Tamam bağırma.
Üst tarafları da kır. Tamam. Allah!
Tamamdır.
Lan!
Şöyle. Allah gülük zombi, gülük zombi çıktı lan, bu çıktı lan.
Aa, glik zombi. Geber lan. Dur Sakar, silahım var.
Gel gel gel. Abi vurma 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 vurma.
Geber lan.
Gel bakalım. İçeri sok, içeri sok, içeri sok.
Tamam dur, içeri giriyorum ben. Ha, Sakar öldürüyor. Çabuk kapıyı aç. Kapıyı aç, öldürüyor.
Ha ölme ölme.
Lan öleceğim, kapıyı aç.
Sen çıkarsın, sen çıkarsın bir türlü.
Hayır ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ha tamam. Vurmuyor bana, anlaştık onunla galiba. Bana bir daha vurma olur mu? Bak şimdi buradan böyle ben çıkacağım yavaşça. Sakar çabuk kapıyı aç. Sakar çabuk kapıyı aç.
Dur abi butonum yok, butonum yok. Dur buton yapmam lazım. Ağacı kırayım hemen.
Kır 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 kır, çabuk öleceğim lan. Tamam zombi, sakin ol zombi.
Bekle.
Vurma bana. Tamam.
Gel abi. Açıyorum. 1, 2, 3.
Aç çabuk hadi.
Açtım. Gel.
Ha, oh be. Oh be, kurtuldum tamam. Korktum bir an içeride kalacağım diye.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hızlıca şöyle de. Evde masa var mıydı abi bizim masa?
Masa yoktu ama yapabiliriz.
Tamam koltuk getirsene koltuk. Koltuk getir evden.
Tamamdır, koltuk getireyim. Bekle hemen getiriyorum.
Aa bende varmış varmış, tamam bende var, bende var.
Koltuk var mı sende?
Bende varmış, gel gel gel.
Bakayım.
Şöyle.
Heh tamam.
Tamam bunu buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Bilgisayar nerede? Abi bilgisayar nerede?
Dur dur, evde bilgisayar, bekle getiriyorum.
Tamamdır koş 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 bilgisayara getir. Arkadaşlar bilgisayarı unutmuşum ya.
Şu suyu da içelim hemen. Şu müzikleri de kapatalım arkadaşlar ya. Zombi ne bağırıyorsun be? Bağır lan bağır.
Geldim Sakar. Al.
Heh, koy abi oraya, koy oraya.
Yamuk koydum ya. Senin yüzünden yamuk koydum. Beni ittirme ya.
Dur abi ya, of ya. Yamuk koyuyor ya arkadaşlar. Of tamamdır.
Benim suçum değil Sakar. Sen yapıyorsun. Allah Allah.
Bunu da arkadaşlar ne yapacaktık? Buradan buraya. Tamamdır, bağlamış olmamız lazım. Evet arkadaşlar, bağladık. Bize bir tane daha kablo gerekir mi diyeceğim. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bizim çizim yapmamız lazım. Çizim arkadaşlar gerçekleşiyormuş. Hemen şunu da bağladık. Arkasından da coşturalım böyle. Tamamdır. Abi makinemiz hazır.
Nasıl çalıştıracağız bunu şimdi?
Şimdi abi çizim yeri vardı ya, o çizim oyunu.
Evet.
O çizim oyununu yapmam lazım benim. İlk önce şunu bir takayım bir dakika. Nasıl takacağım ben bunu ya? İlk önce şunu bir kıralım arkadaşlar. Tamamdır, şunu kırdık. Şunu tak. Bunu da yan ektim arkadaşlar. Tamamdır. Bir dakika, yanlış oldu, yanlış oldu. Abi bunu nasıl yapıyorduk, unuttum ben ya.
Sakar o printer'ı önce bilgisayarın yanına koy, sonra onu bağlaman gerekiyor.
Ha doğru.
Nasıl bağlayacağım biliyor musun? Bilmiyorsun değil mi?
Abi kablo nerede?
Ya Sakar, Ethernet kablosuyla bağlamayı denedin mi?
Abi bir yanlış bağladım ya. Bir tane daha olması lazım yedek.
Tamam, ben bağladım Sakar.
Bağladın mı?
Evet, çık bakayım, bilgisayara bakacağım, çekil.
Tamam. Şöyle şu oyunu indirelim arkadaşlar.
Tamam.
Oyunumuzu indirdik. Tamamdır. Hadi bakalım abi, şimdi başlayabiliriz. İlk önce kim çiziyor?
Önce ben çizeceğim.
Tamamdır. Şuradan arkadaşlar şöyle.
Ya da yok, önce sen çiz.
Eşyamız.
Sen çiz, sen çiz. Önce sen çiz.
Tamam abi, eşyamız buraya gelecekmiş. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şimdi çizimimize başlıyoruz.
Tamam, hadi bakalım deneyelim.
Hadi bakalım, şimdi elmas çizeceğim. Umarım arkadaşlar elmas doğru çıkar. Ben inanmıyorum böyle bir şey olacağını. Çünkü arkadaşlar normal hayatta böyle bir şey yok.
Sakar dur bekle, ben kağıt koymayı unuttum şey yazıcıya. Hemen kağıt da koyayım. Hop tamam koydum.
Tamamdır abi. Şöyle arkadaşlar böyle elmas. Yani elmasa benzemedi ama arkadaşlar benzemiş gibi yapalım. Ne yapalım? Abi bence doğru değil ya.
Sakar sence doğru olabilir mi? Mahmut'un söylediği her şey inanmayacaksın oğlum, inanmayacaksın.
Ama hep doğru çıkıyor. Ne yapacağız onu?
Yo, ben hiç doğru çıktığını görmedim. <laughs> Böyle.
Abi oyun hazırladım. Oyun hazırlamış. Yalan mı?
Tamam bir deneyelim bakalım. İnşallah olur Sakar Bey.
Tamamdır abi. Hemen şöyle yapıyoruz. Tamam arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar elmasa benzer bir şey çizdim ben. Hiç benzemedi. Olsun. Şöyle. Çıkartıyorum arkadaşlar. Çıkarttım arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi elmasımız çıkıyor. Acaba olacak mı arkadaşlar? İzleyelim bakalım. Abi sence olacak mı?
Sakar ben hala olacağına inanmıyorum. Boş yere çizdim bence. Oha, elmasa benzetmişsin ama ha.
Valla benzedim bilmiyorum abi. Salladım tuttu.
Al bakayım kağıdı.
Tamamdır, şimdi koyuyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Hop. Oha. Abi.
Oha, nasıl oldu lan bu? Sakar ben de yapacağım. Oha, gerçek elmas lan bu. Bakayım bir yere atayım.
Abi hadi çiz, hadi çiz, hadi çiz. Elmas, vallahi elmas. Abi sen de dene, sen de dene.
Dur dur deneyeceğim, bekle. Böyle bir şey olamaz lan. Oturayım şuraya. Oyunu açayım.
Tamamdır.
Ana sayfa. Hangi oyunda, ismi neydi?
Abi orada resim çizme oyunu var.
Tamam, Pixel Painter değil mi?
Aynen aynen, hadi bakalım.
Tamamdır.
Arkadaşlar böyle bir şey olacağını ilk defa görüyorum. Nasıl oldu bu acaba ya? Şuradan hemen arkadaşlar bağlayalım da vallahi bir sorun çıkmasın. Şöyle tamamdır.
Tamam Sakar, ben de ne çizeceğim şimdi, izle bak. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar.
Çiz bakalım abi.
Dur önce sileyim şunu. Tamam. O zaman ben de ne çizeyim?
<laughs>
Oha, buldum çizeceğim şeyi, tamamdır.
Ne çiziyorsun abi?
Dur göreceksin göreceksin, sabret.
Vallahi merak ettim arkadaşlar, ne çiziyor acaba?
Şöyle kalemi alayım.
Kesinlikle araba çiziyor arkadaşlar, çok merak ettim. Araba çiziyorsa var ya zengin oldu.
Ben araba çizmem Sakar. Araba yaparım. <laughs> Şöyle hemen yapalım. Pek benzemedi ama olsun.
Ne yaptın?
Yazıcıya gönderiyorum.
Gönder hadi gönder.
Tamam. Dur biraz daha yapayım. Şöyle. Tam birazcık benzedi. Kaydet bunu. Save'le. Kaydet. Save. Tamam. Sakar geldi mi?
Yok, yazıcıya gelmedi hala. Yazıcıdan kaydet, yazıcıdan.
Aa dur bekle, yazıcıya gönderecektik bunu değil mi?
Orada yazıcı var bak, yazıcıya tıkla.
Tamam. Tamam dur bekle. Gönderdim. Printer, print.
Ha, geliyor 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 geliyor.
Geliyor mu?
Allah ne çizdi acaba arkadaşlar, merak ettim.
Tamam. Zümrüt çizdim, zümrüt çizdim.
Abi zümrüt de ya, araba çizsene.
Ya arabayı nereden aklıma gelsin Sakar? Ya aklıma zümrüt geldi. Sen elmas yaptın, ben de zümrüt yaptım.
Bekle ben araba çizeceğim. Bakalım arkadaşlar bu doğru olacak mı? Şimdi hızlıca bunu koyacağım. Ama bu küçük olmuş abi ya.
Aa bayağı küçükmüş lan. Ben bunu bu kadar küçük olduğunu düşünmüyordum. <laughs> Ben bayağı büyük bir şey çizecektim de. Neyse bir dahakine büyük çizerim.
Bekle abi şunu alalım hemen. Çık, ortadan çık da bir çıksın bu ortadan. Hadi bakalım. Tamamdır.
Tamam.
Koyuyorum. 1, 2, 3. Oha! Abi!
Oha! Oha! Oha!
<laughs>
Tamam. Sakar ben bir daha çizeyim, bir daha çizeyim, bir daha çizeyim.
Hayır hayır hayır, sıra bende. Şimdi arkadaşlar sıra bende. Hızlıca ben çizeceğim. Şöyle arkadaşlar. Ne yapalım? Ben araba yapacağım arkadaşlar. Araba. <laughs>
Araba mı yapacaksın?
Evet.
Ulan Sakar. Sıra bana gelsin, ben de bak nasıl silah çiziyorum. Roket çizeceğim, sen gör keltoş.
Abi roket mi çiziyorsun? Ev çizsene.
Roket mi niye çiziyorum? Evini patlatacağım.
Ev çiz ev.
Hayır ev çizmeyeceğim ya, roket çizeceğim.
Evini patlatırsan sen nerede kalacaksın?
<laughs> Bilmiyorum artık Sakar, bir yer buluruz.
Yok öyle bir şey, evini patlatamazsın. Tamam arkadaşlar, arabamızı çizdik. Şimdi arkadaşlar çıkartıyorum. Şöyle hop çıkıyor çıkıyor. Hadi bakalım. Oo.
Aa geliyor vallahi, bir şey geliyor. Hadi oğlum. Ne geliyor bakayım? Ne çizdin Sakar?
Araba.
Nasıl araba lan, bembeyaz çıkıyor bu. Aha.
Oo, arabaya bak.
Renkli renkli.
Sakar sen bu arabanın geleceğine inanıyor musun?
Ben inanıyorum, ben inanıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. 1, 2, 3. Oha! Abi!
Gel araba. Oha gelmiş. Oha. Uraz diye bir araba geldi. Dur bakayım.
Abi kalk bakalım, kalk bakalım.
Ben buna inanmıyorum. Oo!
Tamamdır.
Arabaya bak. Lan beni de al, beni de al.
Abi gel abi gel. Gel gel gel. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar.
Aha geldim valla.
Allah sen sürüyorsun ya. Of. Abi sürüyor yine.
Dur bekle bekle bekle. Şuradan döneyim şöyle.
Oha abi bunun benzini farklı bu arada.
Hızlıca buradan. Harbiden ha, dur benzini çok hızlı gidiyor bunun. Vuhu!
Ay.
Arabanın önüne, evin önüne park edeceğim. Allah duvara tosladık.
Allah tamam tamam. Dur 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 kırılacak ya şimdi. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar şu anda videomuzun sonuna geliyoruz. Biz şimdi arkadaşlar bolca elmas çizeceğiz ve zengin olacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abi işte hile yapıyor. Görüyorsunuz aşağıya ya. Ne yapıyor ya? <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.
Tamam orayı kes. Orayı kes. Ne bileyim oğlum ben chat'in açık olduğunu.
Tamam bekle dur. Keserim buraya. O Survival Games yeri kes.
Ne?
Survival modu keseceğim işte.
Tamam.
1, 2, 3. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Abi şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tünele giriyor. O tünel kapalı olduğunu bilmiyor ve kırılacak araba.
Aa!
<laughs>
Lan bura kapalıymış. Allah.
Abi orada açılmadı, açılmadı, açılacak. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar.
Bak bak bak.
Bay bay.
Bay bay.